Merhaba, Psikomore Podcast'a hoş geldiniz. Ben Kerem Yalçın. Benimle beraber Ecem Yılmaz burada. Hoş geldin Ecem.
Hoş buldum Kerem.
Nasılsın görüşmeyeli?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Değişen bir şey yok. Teşekkür ederim. Ee, bugün çok önemli bir konuyla karşınızda değiliz.
<laughs>
<laughs> Bugün astroloji konuşacağız. Hazır mısın?
Şu an şu an linç yedik.
<laughs>
<laughs> İlk cümleden linç yedik ben.
Evet, astroloji konuşmayacağız. Ee, astroloji neden popüler? Neden insanlar hala akılın, e, fikrin, bilimin, <laughs> ilmin hakim olduğu bu dönemde büyük bir tutkuyla astrolojiyi takip ediyor? Bundan bahsedeceğiz. Daha doğrusu bununla ilgili düşüncelerimizi seninle konuşacağız.
Hı hı.
Hazırsan astroloji hakkında yaptığım <laughs> araştırmaları seninle paylaşarak başlamak istiyorum.
<laughs> Hazırım. Sen de e, bu alana <laughs> giriş yaptın böylelikle.
<laughs>
Hayatında okumadığın şeyleri okuduğunu varsayıyorum Kerem, astrolojiye dair.
Astrolojiye dair evet. Astrolojiye dair çok fazla şey okudum ama hala neyse ki astrolojinin içinden herhangi bir şey okumadım.
Güzel. O zaman sana çok kilit bir soru sormak istiyorum.
Ee, buyur.
Burcun ne?
Ee, burcum yok. Ben burç kullanmıyorum.
Peki hobi olarak kullansaydın hangi burcu seçerdin?
Ee, herhangi bir burç hakkında herhangi bir fikrim olmadığı için net bir cevap veremeyeceğim. Ama burç konusunda hayatım boyunca genelde çok başım yandı. Ee, galiba
Dur tahmin edeyim. İkizler misin?
evet. Evet. E, bu konuda çok karışık geri bildirim aldım. Kötü geçmiş olsundan neyse hani o kadar da kötü değil arasında değişen. Ama neden henüz bilmiyorum. Ee, bugün de öğrenmedim. Muhtemelen <laughs> hiçbir zaman öğrenmeyeceğim. Ama bunu seninle özel konuşalım. <laughs> Neden böyle bu burada ulu orta şey yapmayalım çok. Neyse. E, o zaman astrolojinin milattan önce iki binlere dayandığını bulduğumu söyleyerek başlayayım. Ee, bu ilginç çünkü aslında çok eski olan çok fazla şey var. Çok fazla çalışma, araştırma e, buna benzeyen. Ancak tabii ki malum sebeplerden dolayı bunların birçoğu günümüze ulaşmadı. Astroloji ise hem doğuda hem batıda, yani uzak doğuda ve batı felsefesinde çalışılmış, yer bulmuş bir şekilde. Hatta Orta Çağ aydınları, Orta Çağ teologları da sık sık çalışmalarında yer vermişler. İnançla ilgili çalışmalarının hatta parçası yapmaya çalışmışlar. Ki belki de aslında zaten teolojiye biraz yedirmiş olması, o kadar uzun süre ayakta durmuş olmasına da katkı sağlamış olabilir. Yani aslında Orta Çağ'da herhangi bir çalışma alanı, herhangi bir disiplin olarak varlığını sürdürüyordu. Rönesans'a gelindiğinde aydınlara ayrılan bütçe diyeyim <laughs> artmasıyla beraber astrolojiye de, astroloji çalışmalarına da ayrılan vakit, çaba son derece artmış insanların ilgisiyle beraber. Ee, yanılmıyorsam zaten astronomiyle çok ayrı düşünülmüyordu o zamanlarda.
Hı hı.
Çünkü Rönesans'ta bile e, din, büyü, bilim gibi kavramlar, disiplinler birbirinden çok ayrılmıyormuş. Dolayısıyla hani bir yandan gökyüzünü, gezegenleri incelerken bir yandan da hani kimse akıl var, mantık var, böyle şey mi olur diye çok sorgulamıyordu anladığım kadarıyla. Ha, zaman zaman aslında antik çağlardan beri astrolojiye tepkileri olmamış mı? Olmuş tabii ki. Mesela Cicero okuduğum kadarıyla astrolojinin çok akıl kârı olmadığını söylüyormuş. Ama maalesef tarih e, onun yanında olmamış. Ta ki aydınlanma dönemine kadar ne zaman oluyor? Bir on sekizinci yüzyıl yaklaşık olarak on sekizinci yüzyıl Batı felsefesine aydınlanma dönemi diyoruz. Bu dönemde daha çok ampirik, e, naturalist akımlar akademik çalışmaları domine etmeye başlayınca doğal doğaüstü ayrım yapılmaya başlıyor. Yani neyin makul, neyin kabul edilebilir, açıklanabilir olduğuyla neyin doğaüstü kabul edilemez olduğu yavaş yavaş birbirine ayrılmaya başlıyor ve aslında bu dönemde astroloji büyük oranda ölüyor denebilir. Astroloji çalışmaları artık e, akademide yer bulamamaya ve büyük oranda terk edilmeye başlanıyor. Ancak ta ki on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar. Aydınlanmanın etkisi on dokuzuncu yüzyıl boyunca aslında devam ediyor. Bilime, teknolojiye yapılan hem akademik hem teknik yatırım.
Hı hı.
Ancak on dokuzuncu yüzyılın sonuna doğru birçok alan için geçerli. Nedense bilimin popülerliği biraz etkisini yitirmeye başlıyor ve insanlar tekrar spiritüalist akımlara, e, ruhaniliğe dönmeye başlıyor ve tam da bu dönemler astroloji popüler bir yer tutmaya başlıyor. Bir bu dönemde, işte bin sekiz yüzlerin sonunda, bir de bin dokuz yüz altmışlarda biliyorsun tekrar bir spiritüalizm akımı, New Age dediğimiz, özellikle Uzak Doğu inançlarının, çalışmalarının veya antik Uzak Doğu diyeyim, batıya ithal edilmesiyle beraber astroloji tekrar yirminci yüzyılın gündemine geliyor.
Hı hı.
Ve günümüzde hala biliyorsun son derece popüler bir sektör olarak varlığını sürdürmeye devam ediyor. Evet, bizim sorduğumuz soru bu dört bin yıllık serüveninde nasıl yine günümüze kadar ulaşmayı başarmış ve insanlara kendini sevdirebilmiş.
Popülaritesinin arttığını söyledin sen de.
Hı hı.
Özellikle bence şu anda bu kadar olmasının, yani bu işte iki binler sonrasında, hatta işte milenyumla beraber, e, bu kadar artıyor olmasının da biraz şey yatıyor gibi geliyor bana. Kolaycılık, kolaya kaçma.
Değil mi? Evet.
Hı hı.
Evet, bence de bunun çok etkisi var. Çünkü aslında kişiliği açıklama, insan kişiliğini, insan davranışını açıklama, e, insanın en temel meraklarından biri oldu hep. E, neden aşağı yukarı aynı koşullarda yetişen insanlar çok farklı kişilik ve davranış özelliklerine sahip olabiliyor?
Birincisi bunu açıklama isteği, bunu açıklama ihtiyacı var. Ve astrolojiyle ilgilenmek malum sosyal bilimler okumaktan çok daha kolay. Bunun yanında hı,
Bir cevap arıyorlar gibi geliyor bana. Bir de hızlı bir cevap arıyorlar gibi geliyor insanlar. Yani yaşadıklarını psikolojik olarak adlandırmaktansa dışsal etkilere bağlamak, e, daha kolay geliyor.
aha.
Hani mesela Merkür'ün gerilemesi.
Merkür'ün gerilemesi mi?
Aynen. <laughs>
O ne demek ya? Merkür tek yönde gidiyor benim bildiğim.
Şeyi mi geriliyor? Hızı geriliyor herhalde.
Bilmiyorum. Ben çok astronomik düşünüyor olabilirim.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani böyle bir kavram var da Merkür gerilemesi diye. Yani işte bu, bu tip durumlarda işte açılar şöyle olduğu için öfke patlaması yaşayabilirsiniz.
Aha.
E, açılar böyle olduğu için yeni ilişkilere başlamalısınız falan gibi öngörülerde bulunuluyor ya.
<laughs> Öyle mi?
E, <laughs> evet Kerem.
Anladım. Ee,
Astrolojik konuşmak için yanlış kişiyi mi seçtim acaba diye düşünmüyor değilim şu an.
astroloji mi konuşuyoruz?
<laughs>
Anladım demek istediğini. Ben de aslında ilk olarak tam o doğrultuda bir şey söyleyecektim. Ee, narratif etkisi.
Hı.
Narratif ya da aslında hikaye demek bu. Ama spesifik olarak e, bir şeyin neden bu şekilde olduğunu veyahut da neden bugün olduğumuz yerde olduğumuzu açıklayan hikayelere narratif diyoruz.
Hı hı.
Ve astroloji aslında iyi bir narratif yaratıyor. Şimdi narratiflerin etkisi e, kendilerini insanlara çok kolay kabul ettirebilmeleri genelde. Neden? E, Çünkü iyi, iyi hikayeler. Çünkü bir şeyleri açıklıyorlar. Sevilen bir yoldan açıklıyorlar. İnsanların ilgisini çeken bir yoldan açıklıyorlar. Ki narratif aynı zamanda sadece e, astroloji veya diğer benzer disiplinlerin değil, mesela komplo teorilerinin veya e, ulusal mitlerin oluşmasında ve kabullenilmesinde de çok etkili.
Hı.
Yani e, hani çok antik metinleri okuduğumuz zaman bugünün aklıyla insanlar bunu nasıl kabul etmiş diyoruz ama düşündüğün zaman aslında bunlar çok iyi narratifler yaratıyor ve yüzde yüz inanılsa da inanılmazsa da insanlar bunu kolayca kabul edebiliyor. Şimdi astroloji de benzer şekilde aslında hepimizin kişiliklerinin, davranışlarının çok büyük ve gizemli bir sistemin parçası olduğunu savunuyor en temelinde. Ve bu sistemi dikkatli bir incelemeyle, e, merakla keşfedebileceğimizi söylüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hem kişisel farklılıklar hem e, yaşamın getirebilecekleri üzerine çok ilginç bir narratif yaratıyor.
Hı hı. Astroloji deyince bir yandan da bu burçlardan konuştuğumuzda işte horoskop, burç yorumu, e, bunlar da hani dahil olarak değerlendirdiğimiz için, e, aklıma hemen üniversite yıllarında öğrendiğimiz bir fenomen geliyor.
Hı hı.
Eminim senin de aklına gelmiştir.
Hı hı.
Barnum Effect, Barnum etkisi.
Aynen.
Biraz da ondan bahsetmek ister misin? Barnum etkisi neydi?
Barnum etkisi herhangi bir kişiye veya gruba atfedilmediği halde Yani çok jenerik, çok e, ortalama bir ifadenin, çok ortalama bir düşüncenin veya iddianın herkesin kendinden bir şeyler bulabileceği şekilde şekillendirilmesini deniyor.
Burç yorumlarını okuduğumuz zaman, aa işte tam olarak ben buyum ya da bak bu benim bu haftamı anlatıyor gibi böyle genel, e, yargı cümlelerini kendimize yazılmış gibi, kişiselleştirilmiş gibi alıyoruz aslında. Öyle bir bağ kurmuş oluyoruz.
Kesinlikle.
Ee,
Kesinlikle tam olarak o hatta. Zaten öyle bir kökten geliyor. Ee, Barnum adında bir şovmen miydi, komedyen miydi kendisi?
hı hı.
Ee, Herkese bir şeyler sunabilme iddiasından zaten ismi çıkıyor. Astroloji gibi çalışmalarında zaten aslında temelinde bu yatar. Hani hem kişinin kendinden bir şeyler bulmasının çok yüksek olduğu hem de kendinden bir şeyler bulmak isteyeceği şekilde şekilleri mesajlar. Aslında falcılıkta da bu böyledir. Mesela ben şu an bir S harfi görüyorum. Sen de diyorsun ki aa nereden bildin? Yani illa hayatında bir tane S harfi vardır.
<chuckles>
<laughs> Yani aslında ben
Aslında hatta S bile demeyip A ve E gibi böyle çok daha, e, jenerik, e, harfler kullanılır yani hatta.
aynen. Evet, hiç anlamadığımı belli ettim bu işte.
<chuckles>
Yani aslında ben burada bir olta attım ve sana bir şeyler sunmadım. Sen kendine sunmuş oldun. Yani benim için sen kendinden bir şeyler sundun ve senin sayende ben sana duymak istediğini anlattım. Böyle bir etkisi var. Bunun yanında az önce üzerinden geçtiğimiz gibi çok eski bir problemi çözmemize yardımcı oluyor. O da kişilikleri açıklama. Bu problemin merkezinde aslında insanları, kişilikleri tiplere ayırma çabası yatıyor diyebiliriz. Çünkü sahip olduğumuz çağdaş psikolojik bilgi zaten kişilik tipleri üzerinden kişilik çalışmanın çok sağlıklı olmadığını gösteriyor. Ancak bu bilgi biraz biliyorsun akademide kalmış ve çok kamuoyu tarafından takdir görmemiş durumda.
Hı hı.
Yani bana sorarsan şu an kişilikler hakkında sahip olduğumuz bilgi çok çok daha ilginç, çok çok daha ilgi çekici ve bence büyük oranda tatmin edici. Ama e, malum bunu anlayabilmek, bunun ölçümünü yapabilmek e, çok daha zor.
Kesinlikle ama bir yandan da dediğin gibi daha ilgi çekici olan araştırılsa bu olmasına rağmen ortaya sunulan katı kişiliklerden kendine yer edinmek kişi için daha kolay. Yine aynı zamanda yine başa dönüyoruz. O işte her şeyin daha kolay gelmesi, daha kolay, em, bir sonuca bağlanıyor olması, daha çok ait hissetme dürtüsüyle seçtiğimiz bir şey olmuş oluyor. O yüzden işte on iki tip kişilikten biriymişim. Ben işte şuyum demek daha kolay oluyor.
Heh, aynen. Birincisi e, kolay açıklama, ikincisi e, ilginç açıklama ve üçüncüsü tipler içerisinde illa kendinden bir şeyler bulabilecek olma. Mesela ben İkizler Burcu'ysam İkizler Burcu'nu okuduğum zaman illa kendimden bir şeyler bulabilirim.
Hı.
Veya
Bulamadığın noktada da Böldüm bir dakika. Bulamadığın noktada da bir de yükselen burcun var. Bir de asıl ona bakman lazım.
He.
Hani <laughs> eğer kendi burcunda bir şeyler eksik kalmışsa yükselenine bak, onu tamamla. Ona mı yetmedi? Bir de ay burcu var diyebiliyorum.
Hayda.
<laughs> Yanlış olmasın, ay burcu. Bir de ay burcuna bak. O da işte başka bir şeyini etkiliyor hayatında. Ondaki özelliklerden de illaki bir şey tutar.
Evet.
İllaki tutar yani. <laughs> Hani o kadar denedikten sonra illaki tutar.
Hani o kadar, evet, o kadar dene, denerseniz kesin tutar ama denemeseniz bile mesela kendinizin burcunu okuyun, kendinizin olmayan bir burcu okuyun. Ee, daima bir şeyler bulabilirsiniz. Çünkü kişiliklerimizi biraz bizim ne yaptığımız, nasıl davrandığımız belirler. Mesela ben işte ikizler cömerttir atıyorum. Ben cömert davrandım mı diye düşündüğüm zaman illa hayatımın noktasında cömert davranmışımdır. Ama yani bu benim cömert olabileceğim durumların belki de yüzde yirmisini oluşturuyordur. Ben yüzde seksen cimri de olabilirim. Ama yani cömert olduğum bir anı hatırlarım ve derim ki ben galiba cömertim.
Hı hı.
Kişilik tiplerinin sorunu bu zaten. Hani insan davranışını e, çok katı kalıplara indirgemeye çalışır. Çok e, net bir şekilde açıklamaya çalışır. Ama diğer güzel bir yanı da kişilik tiplerini incelemeye dayanan disiplinlerin geleceği açıklayabilirler. Daha doğrusu <laughs> geleceği açıklayabildiklerini iddia ederler.
Gece açıklayabilirler deyince bir an. Wow.
Yok.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yoktur inşallah. Yani,
Ya olsa kolay olurdu ve olsa bunu konuşuyor olmazdık muhtemelen. Çünkü zaten böyle bir şey konuşacağımızı <laughs> öngördükleri bizi engellerler.
yani kafamıza Mars'ı yollarlar.
<laughs> Şey gibi, falcının bizim geleceğimizi neden tahmin etmiyor diye böyle bir <laughs> soru, soru sormaları.
Aa, etmiyor mu?
Kerem.
Etmiyorsa o kadar parayı niye veriyor insanlar?
<laughs> Duymak istediklerini başka bir ağızdan duymak için. Bak falcılık konusuna da gelelim. Bir podcast'te de bunu konuşalım. Falcılık da iyi konu.
Bence yeterince rezil ettik kendimizi.
<laughs>
Yani e, aşağı yukarı zaten aynı şeyleri söyleyeceğiz bence ya o konuda da. Hatta hemen yeri gelmişken konuşalım. Yine bir narratif söz konusu. Hani daha süpernatürel bir narratif değil belki. Yani evet, yöntemin kendisi doğaüstü ama e, neyin nasıl olduğu ile ilgili doğaüstü bir narratif söz konusu değil. Ancak e, konu sizsiniz yine. Yani insanların genelde konuşmaktan en çok hoşlandığı konu birçok durumda kendileridir. Ve yine kendinizin merkeze oturduğu bir narratif üzerinden gidiliyor. Yani bu para vermek için bence <laughs> birçok insan için çok makul bir sebep. Bunun yanında e, yine geleceği açıklama iddiası veya yaşananların anlamlı bir şekilde bir sonuca ulaşacağı veya herhangi bir anlamlı sona doğru gittiği iddiası. Aslında yine e, Astrolojide gördüğümüz bir takım dinamikleri görüyoruz.
Hı hı.
Geleceği açıklama diyorduk. Ee, kişilik, kişilik tiplerinden evet geleceği açıklamaya bağlamıştık. Dediğim gibi tiplerle çalışmanın veya tipleri varsaymanın böyle bir gücü var, böyle bir vaadi var. Hani bir insanın hangi tip olduğunu tanımlayabiliyorsak aynı zamanda ileride nasıl davranacağını, geçmişte muhtemelen nasıl davrandığını e, yine aynı şekilde öngörebilmiş oluruz. Eskiden insanlar yine bu vaatlerin peşinden gittiği için e, astrolojiyi hem çok ciddiye alıyorlardı hem de bunun için ciddi emekler veriyorlardı. Mesela yöneticilerin, kralların yanında astrologlar da çalışıyordu onlara.
Hı, evet evet tabii.
Değil mi? E,
Danışmanları, bir nevi danışmanları görevinde.
kesinlikle.
Hatta bunu Osmanlı'da gözlemledik aslında.
Hı.
Yanlış hatırlamıyorsam İstanbul'un fethi için böyle bir falcıdan ya da işte astrologdan, artık o an hangi ünvanla atfedilmişse ondan yardım alınmıştı ve işte savaşa başlamak için ve zaferin kazanılması için en uygun koşulların o ayın o anki gökyüzündeki durumuyla ilişkilendirilmişti. İşte sanırım dolunay vardı ama ara ara gözlemlediğimiz, işte kaç yılda bir gözlemlenildiğini bilmediğim kırmızı ay, e, yanlış hatırlamıyorsam kırmızı aydı.
Hı.
Onun olması işte büyük bir zaferin geleceğine ilişkin, e, bir haberci görevi üstleniyordu. Bunu, bunu da bir yerde okumuştum. Bu tip fenomenleri okumayı severim aslında ama şu an bunu okuyalı bayağı vakit geçtiği için çok emin olamıyorum.
Anladım.
E, umarım uydurmuyorum.
<laughs> Umarım herhangi bir geçerliliği vardır. Mesela bak mesela Bizanslılar da aynı fala baktırsa ve onlar da aynı şey dese. Hani kime göre?
Hı.
<laughs> Anladın mı? Barnum etkisi. Hani ortada bir
Tabii. Ya belki de onlar için ama şeydir. İşte kızıl ay görmek, e, savaş kaybedileceğine ilişkin bir şeydir dese onlar da bunu alırlardı falan. O tip yani hani <chuckles> çok hani değiştirilebilir ve hani çok istediğin yere çekilebilir.
<laughs> onlara bilgi öyle gelmiş. Aynen. Evet, dediğim gibi birincisi bu. Yani Barnum etkisinin güzel bir örneği. Hani ortada bir savaş var. Hani birisi kazanacak, birisi kaybedecek. Çok ciddi bir savaş. Her şekilde bu inanç kendini doğrulayacak. Bahsetmek istediğim son bir şey daha var. Ee, şimdi geçmişe bakıp insanlar bu akla mantığa yatmayan şeylere nasıl inanmış diyebiliyoruz ama aslında bugün hala önemli liderler tarafından, özellikle iş dünyasında önemli liderler tarafından çok ciddiye alınan astroloji benzeri başka bir çalışma var.
Hı hı.
Astrolojideki mekanikleri çok benzer şekilde kullanan bir e, örnek. Tahmin edebiliyor musun?
Hı, biraz.
E, M B T I diye bir şey duymuş muydun?
<chuckles>
Myers-Briggs <laughs> Myers-Briggs Type Indicator mıydı?
Hayır, ben de bunu duymadım.
Evet.
Ha, tamam, evet tabii ki duydum bunu.
Ha işte bak.
Bunu duydum.
Bunu duymuşsundur.
Kısaltmasını tabii kısaltmasını aklıma getirememişim. Evet, Myers-Briggs.
Kısaltmasını ben de yeni öğrendim bu arada hafta sonu.
Evet.
Ben de Myers-Briggs olarak biliyordum. Ee, kısaca nedir?
Hı.
Ee, ondan bahsedeyim. Yine benzer bir şekilde insanların çalışma disiplinlerinin, yanlış hatırlamıyorsam özellikle çalışma disiplinlerinin, çalışma hayatındaki yerlerinin genelde bu çalışma dünyasına ve iş dünyasına pazarlanan bir test olduğu için insanların bu bağlamda belirli kişiliklere ve belirli rollere sahip olduğu varsayımında bulunur.
Hı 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 hı. Hı hı.
Ve ona göre bir pozisyona gelmeleri, ona göre bir konuma gelmelerinin onların çalışmaları için ideal olacağı yönünde bir fikre dayanır.
Hı hı.
Ee,
Hatta işe alımlarda sıklıkla, e, kullanılan bir ölçek.
evet. İşe alımlarda ha,
Geçerli, geçerli, güvenilir de yapılmış bir ölçek aynı zamanda yani.
yapılmış ve yok.
Çalışılmış.
<laughs> Aynen.
Yani.
Aynen. Ee, hani aslında işe alınırken insanlara burcunu sormaktan herhangi bir farkı yok. Şimdi psikolojik temellerine, olmayan psikolojik temellerini burada çok tartışmaya gerek yok.
Yok.
Hani çok ele alınmaya değecek bir şeye dayanmıyor. Diğer yandan istatistiksel olarak da istatistiksel olarak görünüp ama aslında istatistiksel olarak <laughs> herhangi bir e, şekilde makul olmayan yöntem kullanır. Yine onun detaylarına girmeye çok gerek yok. Ama nedir? Sanki bilimselmiş gibi görünüp tıpkı dönemin astrolojisi gibi çok bilime benzeyen metotlar kullanıp yine e, bilim adamlarının davrandığı, bilim adamlarının izlediği yollardan gidiyormuş gibi gidip aslında hiçbir şeye, e, hiçbir gerçekliğe dayanmadan insanlara pazarlanılabilen bir e, yöntem. Yani nasıl zamanında büyük liderler astrolojiyi kullandıysa aslında bu bunu mümkün kılan özellikler astrolojiyle ilgili, insanlarla ilgili, insanların beklentileriyle ilgili. Aslında bugün de çok değişmemiş gibi görünüyor ki yine insan kişilikleri, insanın hayatta edinebileceği yerlerle ilgili tahminler veya kişiliklerle ilgili tahminler yapan ve makul olmayan e, yöntemler hala büyük çalışmalarda, büyük şirketlerde diyeyim yine kendine yer bulabiliyor.
Hı hı. Ki yani aslında daha güncel kullanılan, güncel değil ölçek ama işe alımlarda kullanılabilecek daha farklı bilimsel ölçekler varken bunun tercih ediliyor olması aslında biraz şey.
Evet, e, evet biraz pazarlama hilesi mi diyelim?
Hı hı.
E,
Yani evet, pazarlama hilesi gibi bir durum aslında. Ya çünkü hani
veya pazarlama zaferi e, bunu kullananlar tarafından.
yani olabilir. Çünkü hani ben şahit olduğum bir durumu anlatayım.
Hı.
Özellikle bu ölçeğe ilişkin. Daha gerçekten güçlü bir şirketin bunu hani kullandığını bilerek hani yorum yapacağım. E, pozisyonları ona göre seçiyorlar. Yani işte oradaki tiplerden detay vermeyeceğim işte. Oradaki tip bir, tip bir diyeyim. O tip bire sahip eleman eksiği var ve işte onu dolduracak bir eleman arayışı içindeler mesela.
<laughs>
Hani aslında hani öğrensen soruları <chuckles> ki hani çok ulaşılabilir bu arada yani e, öyle gizli falan bir ölçekten bahsetmiyoruz burada.
Evet, online olarak yapabiliyorsun diyebiliyorum.
E, aynen. <chuckles> Evet evet tabii yapabiliyorsun.
Hani öğrensen deneye yanıla o istenilen pozisyon açık olduğunu biliyorsan ki duyumları alabilirsin. Yaparsın yani. Hani burada <laughs> nasıl bir çıkarım yapabilirsin? Diğer ölçekleri, yani bunu diğer ölçeklerde de yapamaz mıyız diye bir durumdan bahsettiğimizde örneğin M M P I aklıma geliyor. Orada işte <laughs> yalan skalasından çıkabilir bir şeyler.
<laughs> M M P I ama pahalı ya.
M M P I bilmiyorum ücret olarak. Yalan söylemeyeyim ama
Ama böyle internetten yapabildiğim bir şey değil, değil mi?
değil tabii yani. Yani şöyle internetten soruları çözersin onun analizini yapamazsın.
Evet. M M P I bu arada
Bu bireysel hani yapılabilecek bir şey değil.
evet M M P I bu arada gerçekten bilimsel <laughs> geçerliliği olan e, yapması ve analizi uzun süren bir kişilik ölçeği. Ama işte
Çok eski olmasına rağmen üstelik.
evet.
Hala nasıl çalıştığını <laughs> anlam veremediğim bazı e, sorularında eski Türkçe kelimelerin yoğunlukta bulunmasına rağmen hala tıkır tıkır <laughs> işleyen bir ölçekten bahsediyoruz.
Üf.
İşte bilimin gücü. <laughs>
Evet ama işte hem biraz zahmetli bir de biraz pahalı olabilir.
Tabii.
Yani bir astroloji değil.
E, onun için kısaltılmış başka formlar da var mesela yani. Onları vermeyeceğim şu anda ölçek adı olarak.
Aha.
<laughs> Çünkü sanki ölçek reklamı yapıyormuşum gibi bir yere dönüyor.
<laughs>
Onların adını vermeyeceğim ama karşılaştırma anlamında söylemek istedim. Yani daha bilimsel bir ölçeği varken e, Myers-Briggs'i kullanmak birazcık da bu popülariteyi beslemek aslında.
Evet. Evet. Bunun yanında hani insan kaynaklarında herhangi bir deneyimim, uzmanlığım yok ama hani psikoloji adına herhangi bir şey biliyorsam hala insanları işe alırken e, size ihtiyacınız olan en doğru ve en gerekli bilgileri verecek yöntem birincisi özgeçmişlerini incelemek, ikincisi aklınızdaki soruları kendilerine sormak. Yani bundan daha geçerli bir ve daha pratik bir yöntem bilmiyorum ben. Dolayısıyla e, hani bu konuda yatırım yapmak isteyen yöneticilere söyleyeyim, çok da macera aramamak lazım.
<laughs> Kamu spotu olarak konuştuğumuza göre <laughs> her şey bir e, yorumumuz olduğuna göre e,
<laughs> Evet. Eklemek istediğin bir şey var mı senin? Astroloji, <laughs> Myers-Briggs ile alakalı.
artık ölçeği kapatalım. <laughs> Onun hakkında yorum yapmayacağım. Benim özellikle astrolojinin genç nesilde bu kadar çok popülaritesinin artmasındaki e, sebeplerden biri olarak da bir kimlik yaratırken, o kimlik bunalımı yaşarken özellikle genç yetişkinliğin başlarında ve işte ergenlikte daha doğrusu aslında ama hani genç yetişkinliğe kayan durumlarda da aslında o kimlik arayışı içerisindeki o kimlik bunalımı durumlarında bir aidiyet hissinin olması, onu veriyor olması, bir gruba, e, belli bir zümreye ait olma isteğinin aslında karşılanıyor olması biraz astrolojiye olan ilgiyi de arttırıyor.
Hı hı.
Yani işte Yengeç burcu olmak şöyle bir şeydir, işte İkizler burcu olmak böyle bir şeydir, e, gibi bir durumda bazen atıyorum işte İkizler burcu olmak çok özgüvenli olmaktır gibi bir kalıp yargıdan bahsediyoruz.
Hmm.
Orada şuna geliyor, işte ben İkizler burcuyum ya, o zaman ben özgüvenli olmalıyım.
Hı hı.
İşte özgüvenli olmak ne demek benim için? Benim için ne anlama geliyor? Hı, şu şu anlama geliyor. O zaman ben de ona göre hareket etmeliyim gibi bir, bir nedensellik ilkesine bağlanıyor gibi.
Evet.
Nedensel bir bağlantı kuruluyor gibi daha doğrusu.
Ve çok güzel bir noktaya değindin aslında. Ee, özellikle neden, gerçi buna dair bir bilgimiz yok ama tahminimiz ergenlikte daha popüler olacağı yönünde. Bu dönemde kimlik arayışının, kişilik oluşumunun e, yoğunluğundan dolayı bence doğru olabilir. Bir araştırmasını yapmak lazım.
Aynen.
Neden bahsettik? Hemen özetini de yapalım astrolojiyle ilgili. Birincisi iyi bir narratif olduğundan bahsettik. Mesela kişiliklerle, yaşamla, gelecekle ilgili açıklamalar sunduğunu, iyi bir hikaye yarattığından bahsettik.
Hı hı.
Barnum etkisi olduğundan bahsettik. Yani herkesin kendinden bir şeyler bulabileceği, herkesin kendini dahil edebileceği bir süreç, bir e, çalışma olduğundan bahsettik ki bütün bu özellikler de bence ergenlikteki birçok ihtiyaca yanıtla verebilir nitelikte.
Hı hı. Evet. Keyifli bir sohbetti benim için Kerem.
Benim için de e, aynı şekilde on birinci bölümümüzün e, sonuna gelmiş olduk. on bölüm olmuş. Dile kolay. <laughs> Abartıyoruz.
<laughs> Ya on bölüm yine iyi. Kısa sürede. Ne kadar oldu biz başlayalı? Çok da olmadı ya.
O halde nice on bölümlere diyorum.
Umarım ellinci bölümümüzde görürüz.
Bakarız yıldızların durumuna göre. ellinci, yüz ellinci. O halde e, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız keyif almışsınızdır siz de. E,
Teşekkür ediyoruz. Buna benzer konularda daha fazla konuşmamızı isterseniz ya da sizin ilginizi çeken, bizim paylaşmamızı istediğiniz başka konular olursa lütfen bize iletmekten çekinmeyin.
hı hı. Hem programla ilgili hem uzmanlıklarımızla ilgili e, hem de podcast'la ilgili geri dönüşlerinizi, konu önerilerinizi info at psikomore nokta com adresinden bize ulaştırabilirsiniz. Veya kendi hesaplarımızdan, sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Sosyal medyadan da Psikomor'u Facebook, Twitter, Instagram ve LinkedIn'den Psikomor adıyla bulabilirsiniz. Bizimle ilgili ve bizimle çalışan diğer uzmanlarla ilgili daha fazla bilgiyi psikomor nokta com adresinden bulabilirsiniz ve yine aynı adresten bizimle online olarak görüşebilirsiniz.
O zaman bugünlük sonuna geldik bölümümüzün.
Evet, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.